Sizlerle birlikte diyeceğim de amına koyayım. Hala da var lan bu oyunda. Hala da bu oyunu oynayan var mı valla? Var herhalde amına koyayım. Blok Mango oynuyoruz. Çıkamadık. Bir saniye lan, ben buradan nasıl çıktım amına? Arfefe sağ olsun. Arfefe. Teşekkürler. Osurdum yine ama. Yen yen. Ne oluyor oğlum? Ha, buraya çıkacağım ve içine girebiliyorum abi. Allah çarpsın girebiliyorsun. Bak buradan girebiliyorsun. Ana aynı yere attı beni. Sandalye. Odunlarımı ver. Odunlarım. Oğlum, bütün odunları ver ona. Sandalye diyor. Sandalye. Yani oturmak için. Yani onun yerine masa yaparlarsa anasını bacısını sikerim bu arada. Ve kaybedersem sikerim kendimi burada. Çünkü abi bak yani sandalye istiyor oyun. Millet gökkuşağı çiziyor amına koyayım. Çok alakasız bir şey çiziyor. Ebenin ama. Babanın ama. Amına koyayım. O saniye lan. Babanın ama, babanın ama. 4 şey olur. Aslında ben yatak yapmak isterim. Neyse amına koyayım. Sanki sikimde. Oğlum ya. Ya siktir git. Sonra ek var oynayacağız. Beni sikmezlerse beni sikmeyin ya. Sanki sikmeyin deyince sikmeyiz abi diyecekler. Dün niye video atamadım? Çünkü beni öldürdüler. Şu anda mezardayım. Mezarda dirildim. <laughs> Size çok güzel sallıyorum ama. Video atmayı unuttum. Yani beyinsizliğimden unuttum işte. Sonra kardeşim ben bu seriyi bitirip bir iki maç oynayıp siktir olup gidip Egg Wars oynayacağız. Egg Wars büyük ihtimalle benim sinirimi bozar. Çünkü abi Egg Wars artık öldü mü desem, öldü desem Egg Wars'çılar beni siker. Dirildi desem yine beni siker lan. Ne alaka amına. Benim sanki beni sikerler mi?
Ölmedi. Aslında ölmedi abi. Yani ölmedi. Tam da onu ölmedi yani. Oyun 2019'dan kaldı artık. Hani oyunu güncelleseler mesela bilmiyorum. Bedwars gibi olsa, yok oğlum, Bedwars gibi olursa Bedwars'cılar, Bedwars'ı sevmeyenler bir de Eggwars'ın gözüne bakmazlar amına. Doğru söylüyorum. Bacaklarını sonra koyacağım. Bence bir iki maç oynayıp çıkacağım. Bir maç oynayayım bence amına koyayım. Çünkü ben hiç oynamadım ki bunu. Oynadım oğlum. Ev yapmıştım hep. Hep bu oyunda ev yapmıştım. Tabii sebepsiz ev yapıyorum. Küçüklüğümde hep oynardım herhalde. Aslında abi saklambaç hide and seek mi oynasam ya? Ya yok. Bir de oynamadı abi. Hiç oynanmadı. Oynandı da 2022 zamanları, 2019 zamanları, 2020 zamanları. 2021'de de oynandı. Şu çaktırmayın. Abi <coughs> delirmeyeceğim. Sonra delireceğim ama. Abi bak, futbol kanalım var. Niye ona abone olmuyorsunuz? Olmuyorsunuz oğlum. Vallahi da açtım bu arada. Bu arada tam oturttuk ha. Sandalye böyle bir şey oldu. Klasik sandalye işte amına koyayım. Ne bekliyorsun ya? Yani klasik sandalye amına koyayım. Yani benden bir bok bekleme amına koyayım. Oğlum bu çok eski lan. Allah çarpsın çok eski. Bu 2017. Oğlum cam. Aynen amına koyayım. Yok lan. Bu ince camlar içindi doğru. Adamı sandalye mi yaptırmışlar? Bok mu yapmış? Yapmış belli değil amına koyayım. Şimdi ben sıkıldım çıktım. Ekvator. Bu arada abi güzel. Neyse amına koyayım. Oy! Yani burada atak yapacağım. Defans yaparsam beni sikiyorlar.
Mal mı? Hayırdır? Kime lan diyorsun? Amına koydum. Koydum. Hangi moruk bana? Oğlum ben bu haritayı hatırladım da. Lan üçünüz kıçınızı bir çek. <laughs> Ya sen elmas mı alacaksın lan? Lan üçünüz buraya girdiniz amına. Neyse amına koyayım. Demir karşılığında demir. Oğlum lan bir tane demir verin. Oğlum hepsini almayın lan. Aç gözler amına koyduğum. Aynen ben aç gözlerim. Ben ananızım. Slendrina'nın anası. Tamam alayım. Aynen abi. Nightmare. Nightmare. Bronz yapacağız. Bronz ne amına koyayım? Oğlum eve giriyor. Ev ne amına? Zaten ev. E ben bana ne amına? Bana ne amına? Böyle mi girdik biz? Ha böyle. Sonunda da. Ha, ne yapayım amına koyayım? Allah Allah, daha zümrüt toplamışız. Bana büyüden bahsediyor amına koyayım. Niye büyülü lan bu? Çünkü siktirdi. 30 tane yün yarrağımı mı yeter oğlum? Oğlum 30 yün benim yarrağımı yetmiyor. Ne anlatıyorsun abla? Ablacığım sen de bir siktir git şuradan ya. Lan ne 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 ne? Siktir. Siktir. Adam bir de siktir git diyor lan. Tabi ben masum adam mıyım? Millet benden. Ananı sikeyim, buraya birisi geldi. Gelmemiş lan. Birisi geldi diye bir ses duydum da neyse. Yok lan, öyle bir ses mi var lan? Yok ben malım o zaman. <laughs> Niye demir için şunu veriyoruz ya? 2 tane altın ver. Dur bir saniye. What the fuck ya? What the fuck? 2 3. Yani neyse sormak istemiyorum. Gel gel. Açlık barı kim koydu amına?
Pokemon burada, Pokemon burada. Pokemon. Lan çık çık. Alo. Mahsur kaldım amına koyayım. Heh. Heh, tamam. Lan büyü masası daha zümrüt almadık. Siktir git. Mavi takım. Siktir git. Ya siktir git amına koyayım ya. 3 kişi bir. Aynen sizin ben beyninizi sikeyim, tamam mı? Hani beynini sikilmek istiyor ya. Beyin sikilmesin. Belirtilerini versenize bana. Oğlum botlar mı lan bunlar? Ya botlara karşı ya bunların botlar oynamak istemiyorum ben ya. En sevmediğim şey zaten amına koyayım. Oyun bilerek yapıyor amına koyayım. Yoksa böyle mi olur amına koyayım? Zincir zırh mı yapsam, demir zırh mı yapsam? Tabi bu babasız yüzünden adam bütün şeyleri aldı, hala da kendisine bir şey almıyor amına koydum ya. Lan kendine bir şey alsana. Sen gerizekalı mısın? Embesil misin? Embesil gibi oluyor ya. Oluyor amına koydum. Ulan sen de bir embesil gibi davranma ama. Amına koydum. Kodumun orospusu. Vermeyeceğim lan. Sanki sana çağrım var amına koyayım. Ya siktir git amına koyayım. Böyle oyunun da amına koyayım ya. Ya siktir git. Siktir git ya. Adamlar kendi abisinden durmuyor amına koyayım ya. Var eşyalarımı geri ver. Orospu çocuğu. Neyse ben buradan kasınacağım. Yoksa abi beni öte tarafta sikiyorlar. Sikip atıyorlar beni. Şimdi sikip atmasınlar ya. Alayım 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 ya. Alayım ya, aç göz yüzünden 10 saatte alamadık alamadık. Yani adam altınları ne yapacak? Kıçına mı sokacak ya? Kıçına sokma ya yani, bari bir şey almayacaksın. Ne alıyorsun? Bari bana ver lan. Ha, sikinde zaten, sikinde. Hani komik şey. Ne aldın? Ne aldın amına koyayım? Yani mantıklı şeyi alsan mutlu olacağım da. Ne aldın abi? Babasız almış. Babasız mı?
Bari bir zırhla defans yapalım ya. Şunu alamadık daha. Tabi kodumun moruğu buradan gelmezse. İnşallah bu moruklar, şu moruklar buradan gelmezler. Amin. Yani embesiller var ya. Yasak değil falan. Tamam ya. Yani adamlar kırsa bile ona bile bir şey demeyecekler amına koyayım. Çünkü o kadar skinli yani. Orada çıksın o kadar skinli. Bir demir kılıcımız da olsun abicim. Sikilmeye gelmedik buraya amına koyayım. Tamam. Kılıcımız da oldu. Yünümüz de olsun. Gerçekten oldu ha. Ne gerçeği oldu amına. Başka ne yapsam? Bot buraya gel amına koyayım. Kodum. Yemek alalım. Yemeğimiz nerede amına? Yemeğimi iki tane istiyorum. Makasımı var. Makas burada mı amına koyayım? Makas ebenin amında mı? Heh. Şöyle bir şey yapalım, tamam. Tamam, hazır mı amına koyayım? Sizi sikmeye geldim. İlk önce biz sikmeyelim lazım. Bizi tecavüz etsinler. Yaptıkları şey ya. Onlar ya. Onlar ya zaten. Girsem mi onlara? Gireceğim. Orada defans yapan var mı? Ha siktir var. Var var. Yaldır. Yağdır amına koyayım. Gel lan buraya. Kır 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 kır. Haktır Allah, haktır Allah. Tamam. Kırdım kırdım kırdım. Gel lan buraya. Kırmızı şortlu. Bot mu lan bu?
Aa, çok iyi. Adamın eşyalarını aldık. Oh! Adamla cennet portalıymış amına koyayım. Koş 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 koş. Ananı sikeyim. Bize geliyor da sikindeler mi? Değiller. Çünkü botlar bizim takım amına koyayım. Al işte kırdı. Kırdı kırdı. Ne diyeyim ben şimdi bu oyuna? E benim amına mı desem? Yoksa kabullenmesem mi? Kabullenmesem mi? Kabullenmesem beni sikecekler illa. Gel lan buraya. Amına kodum. Nereye giriyor ya bu? Sen nereye girdin? Öldürürsem çok iyi olur. <sighs> Öldürsem de bok değişir. Sonraki tur. İkinci oldum diye bana kaybettin diyor orospu çocuğu. İkinci oldum diye neyini kaybediyorum? Orospu çocuğu. O başlamış başlamış. Altınları al ya. Altınları sömür ya. Abi. Abi. Abi şu oyunları bilin artık. Yani şu oyunlarda yani sakın mavi veya kırmızı takımları bulaşmayın. Yoksa sikilen siz olursunuz. Sikilen onlar değil, siz olursunuz. Yani kamu spotu. İnşallah bundan telif yemem de. YouTube bak. Buna da telif atacaksan senin ananın bacını ya. Allah'ını seviyorsan bunu da atma ya. Oğlum burası maç şeymiş amına koyayım ya. Değişik ortamlar bende var. Bende var, bende var, bende var. Bunun şarkısını söylediğim için şimdi YouTube amca telif atacak. Çünkü şarkı söylediğin için. Lan büyü daha. Tamam mı? Zümrütümüz yok daha amına koyayım. Zümrüt olunca versene amına koyayım. Amına. Tamam. Nasıl bir defans yapıyorsun amına koyayım ya? Bok gibi defans. Var ama ha. Altıma sıçmamış ya. Daha giymemişim ki zırhımı. Çünkü geri zekalıyım.
Allah altıma sıçtım amına koyayım. Bu arada güncelleme getirdiler herhalde ya. Gel lan buraya, gel lan. Sikeceğim kendime. Gerçekten. Allah çarpsın sikeceğim. Tehlikeli ki takım. Öbenin ama ya. Lan biz ne ara canımız indi? Ne zamandan beri canımız inikte? Oy bana söylesene. Canımız ne zamandan beri inikte? Daha dün ama. Amına koyayım neremiz canı inikti amına koyayım ya. Neremiz canımız inikti? Ne oldu, birisi gol mü attı? Ben de futbolu seviyorum arkadaşlar. Ama kazanan taraftan mı olsam, kaybeden taraftan mı olsam? Kazanan taraftan olsam iyi olur bence. Tamam, 10 tane şeyimiz var. Apple. Bizi dalmaya mı geliyorlar amına koyayım? Mallar diye bize mi bakıyorlar amına koyayım? Hı? Hı? Defansa koş, defansa, defansa. Defansa, defansa, defansa. Yok lan, gelmemişler. Siktirip gitmişler. Bu takımdan bir bok olmaz diye. Harbiden olmaz ha. Alayım, alayım, alayım. Aç göz. Ne alıyorsun diyor şu an amına koyayım. Lan bir tane almıyorum. Şimdi sikeceğim kendimi ya. Olamıyorum abiciğim. Kıçınıza mı sokacaksınız? Kıçına mı sokacaksın? Altınları al kıçına sok, tamam mı? Sen kimsin abi? Oyunun yapımcısından beri daha iyi oynuyorum. Öyle yakalıyorum ki. Agumu sikeyim. Sik, sik, sik. Lan nereye basıyorsun amına kodum? Bu moruk. Moruğu sikmem lazım. Sikersem de beni sikerler. Yani sikersen seni sikerler yarışmasına hoş geldiniz.
E benim amına yiyeceğim. 5 saniye ne amına koyayım? 5 saniye çok uzun süre amına koyayım. Zaten şunu 9 saniye yapıyorsunuz ya amına koyayım. Bed varsa. Öyle daha kötü oluyor. İyi ki Bed Wars gibi 5 saniye 10 saniye ebenin amı 60 saniye yapmıyor amına koyayım ya. Onlar razıyız işte. İşte niye razıyım? Bunlar razıyız. Amına koyayım kim geldi? Şimdilik alalım. Tamam. 47 şarjım mükemmel. Tablet ısındı amına koyayım. Şu anda abi yeşil takımın bunu kırmak daha mantıklı bana göre. Tamam amına koyayım. Gel lan götün yemiyor geliyor amına koyayım. Götün yemiyor geliyor. Moruğa bak. Sen bunu çıkart. Lan 10 saattir vermiyor amına kodum. Kodum. Kızım vermiyor. Tamam. Çok rahat, çok profesyonel. Şey yapıyor. Ama onları da indirmem lazım. Yoksa moruklar. Şimdi bu moruklar var ya. Çünkü niye geliyorlar biliyor musun? Gelmiyorlar biliyor musun? Çünkü onlar kahpetör İpne. Onlar çünkü ipne. İpneyim diye gelmiyor. Bok ya. Pok ya. Kötü. Ya siktir git amına koyayım ya. Kaç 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 kaç. Adamın elmas seti var amına koyayım. Lan geliyor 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 geliyor. Tamam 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 tamam. Tamam. Yani yarışmada sikilmek istemiyorsan kaçacaksın yani. Yani seni tecavüz etmelerini istemiyorsan öldüreceksin. Ya öldüreceksin ya kaçacaksın amına koyayım. Oyun mantığı öyle amına koyayım. Tamam, elmas kas. Az kalsın büyük ha. Değişik ortamlar da var.
Ne oluyor amına koyayım? Lan benim elimden gelenim mi var amına koyayım? Allah Allah. Şuna şey de alayım. Ekmeğimi ver lan. Piç. İstifa et ha. Abi. Abi. İstifa et. Götünü sikerim yoksa. Lan. Bu elmas kılıç niye bu kadar can azaltıyor amına koyayım? 100 can azalttı şu an amına koyayım. Aslında keskinliğin ne farkı var sana? Abi biz bunu nasıl tecavüz edeceğiz? Tecavüz edeceğiz. Para edenlere nasıl tecavüz edilir? <laughs> Oy çok iyi video olur ha. Mükemmel video olur. Lan çekil! Kıçına sok, tamam mı? Kıçına sok. Al kıçına sok. Artık ben beyin hastası olacağım amına koyayım. Babaannenin amına koyayım, tamam mı? Ulan sen bir kıçını çeksen ben de bir parayı alıp buna yatırsam. Pıştıracağım kıçına ya. Tamam, level max. Max. Ben biraz bekle. Tamam geldim. Şimdi bu moruyu istesem sikebilirim. Ulan götüne bir çeksen. Çekmiyor amına kodum. Al. Al kıçını çekmiyor amına kodum. Çekse Tayvancıyı ne yapayım? Kıçıma mı sokayım?
Hangi oyun piç? Hangi bu oyuncu şu Tayvancıyı çıkardı? Hangi kişi Tayvancıyı çıkardıysa anasını sikeyim. Senin sayende de bir Tayvanlılardan bir bok göremiyorum. Bir oyunlarda. Var yapan bile Tayvanlı mı ya? Metaverse'den mi geldin? Hadi amına koyayım, hadi hadi. Ya çık amına koyayım, çık. Çık çık. Çık.